Ekim ayının en büyük ikinci kripto likidasyonu. Kripto piyasasının yükselmeye devam edeceğine dair işlem alan traderlar Bitcoin ve Ether'in düşüşe geçmesiyle bu ayın en büyük ikinci likidasyon gününü yaşadı. Piyasanın yükselmeye devam edeceğine işlem alan kripto boğaları B T C'nin altmış beş bin dolara gerilemesi ve daha sonra tekrar istikrar kazanmasıyla birlikte Ekim ayında ikinci en büyük likidasyon gününü gördü. CoinGlass verilerine göre yirmi üç Ekim'de toplam kripto likidasyonları iki yüz altmış bir milyon dolara ulaştı ve iki yüz üç buçuk milyon dolardan fazlası yükseliş işlemlerinden geldi. Bitcoin yaklaşık yüzde beş düştüğü bir Ekim'de dört yüz elli virgül sekiz milyon dolar değerinde likidasyon gerçekleşmişti. Söz konusu likidasyon Ekim ayının en yüksek verisi olarak tarihteki yerini koruyor. Ether long işlemlerinde son yirmi dört saat içinde yetmiş yedi milyon doların üzerinde likidasyon gerçekleştirdi. E T H boğaları en büyük likidasyon gününü yaşadı. Bazı traderlar Bitcoin'in yirmi bir Ekim'de son üç ayın en yüksek seviyesi olan yetmiş beş bin dolara yaklaşmasıyla risk iştahını artırdı. Söz konusu tasfiyeler kripto piyasasındaki satışların artması ve B T C'nin altmış beş bin dolara gerilemesiyle ortaya çıktı. Bu arada E T H yirmi dört saatin en yüksek seviyesi olan iki bin altı yüz yirmi dolardan yüzde bir nokta yetmiş dolardan geriye doğru geçti. Performansına imza attığı popüler altcoin yirmi bir Ekim'de son iki ayın en yüksek seviyesi olan iki bin yedi yüz elli dolara temas etmişti. Zincirüstü veriler Ethereum'un yüksek işlem ücretlerinin blok zincirindeki faaliyeti azalttığını, bunun da E T H stake etme talebinde olumsuz yaşandığını gösterdi. Çok önemli bir konuya değineceğiz. Ethereum fiyatı iki bin üç yüz dolara kadar düşebilir. Ethereum fiyatı haftaya sarsıcı bir başlangıç yaptı ve veriler daha fazla düşüşün yolda olabileceğini gösteriyor. Ether'in fiyatı yirmi bir Ekim'de iki bin yedi yüz altmış sekiz dolar seviyesine ulaştıktan sonra dirençle karşılaştı. Borsalarda artan arz, azalan ağ etkinliği ve zayıflayan teknikler de dahil olmak üzere bir düzü ralliye neden oldu. Borsalarda E T H arzı artıyor. Ayılar için bir başka argüman da borsalarda artan E T H arzı. Borsalardaki Ether bakiyeleri yirmi bir Ekim'de on beş virgül sekiz milyon E T H ile dört haftanın en yüksek seviyesine ulaştı.
Ether fiyatı yüzde on gerileyebilir. E T H'ın on Ekim ve yirmi üç Ekim tarihleri arasındaki fiyat hareketi günlük grafikte ters V şeklinde bir formasyon ortaya çıkmasına neden oldu. Bu da Ether fiyatının dolar civarında durdurulan keskin bir toparlanmada iki bin üç yüz yirmi yedi dolardan yüzde on dokuz arttığını gören ilk tırmanışı takip ediyor.